Evet, hazırız. Siz hazırsınız Şedin. Evet. Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bizim 4 senede bir olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği seçimimiz borsa olarak, Denizli Ticaret Borsası olarak bizim müracaat ettiğimizde bize verilen tarih 1 Ekim tarihi sabah 9, akşam 5'e kadar olan bir sürede ticaret borsası seçimlerini yapacağız. İnşallah buradan sizin vasıtanızla tüm üyelerimizi davet etmiş oluyoruz. Burada seçimlerin ve üyelerimizin ticaret borsasına ve ticaret borsasındaki yaptırdıkları işlemler her zaman işte 4 yılında biz onlara hizmet vermeye çalıştık. İnşallah bu önümüzdeki bir 4 senede bütün arkadaşlarımızla beraber aldığımız bir ortak karar bu seçimi yine hep beraber biz yenileyeceğiz. İnşallah bu seçimlerde de 2022 Ekim 1 itibariyle bir seçim yapmış olacağız. Biz yine ben İbrahim Tefenli olarak biz seçimi yönetimi adayız. İnşallah bizim üyelerimiz de gelir, o gün oy kullanır, bu seçimleri tamamlamış oluruz.
Başkanım, odanın üye yapısı ve meslek komiteleriyle ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii şöyle, bizim meslek komitelerimiz yok. Çarşaf listi olarak giriyor. Odamızın üye sayısı 600 civarında oy kullanacak üye sayısı. Diğer türlü 1000'in üzerinde, şimdi 2 sene olmayınca oy kullanamıyor. Bu bizim şeyimiz değil, Odalar Birliği'nin ve tüm bizde de değil, ticaret odasında da sanayi odasında sistem aynı. Şimdi bizim hedefimiz şu, biz üye olanı herkes üye yapıyoruz gelen müracaat edene. Şunu zorlamıyoruz. Arkadaş zorla üye olacaksın demiyoruz. Şundan dolayı demiyoruz. Biz geldiğimizde 5 kilo nohut satanı zorunlu üye yapmışlar. Bu da hak bize yani bir nevi ağır konuşuyorlardı. Biz böyle bir ne üye yapıyorsunuz diyorlardı. Ve pide satanları üye yapmışlar. Niye? Buğdaydan dolayı, undan dolayı. Bunlar olmaması lazım. Gerçek tüccarın, gerçek işte bu borsalardan yararlanmak isteyen kişilerin üye olması gerekiyor.
Bizim düşüncemiz ve yönetim ve meclisin düşüncesi buydu. Bu çerçevede devam ediyoruz. İnşallah kimseden de biz bu anlamda bir şikayet almıyoruz. Yani bize ne üye yapmıyorsunuz diye kesinlikle söz konusu değil. Herkese kapımız açık. Artı gitmek isteyen de kapımız açık. Yani niye gitmiyor? Yasalar çerçevesinde bunu da açık. Bu hizmete devam ediyoruz bu şekilde.
Başkanım, şimdi 600 üye oy kullanacak ve direkt yönetim kurulu seçecek.
Hayır, hayır. Meclis seçiyor.
Evet. Meclis kaç kişiden oluşuyor?
Meclis tekrarın yönetimi ayın 8'inde bir hafta sonra meclis yönetimi seçecek ve organlarını seçecek. Bu bir hafta sonra olan şey. Yönetim 1 Ekim'den sonra olan 8 Ekim'de.
Meclis kaç kişiden oluşuyor başkanım? Meclis 14 kişi seçecek.
Meclis 14 kişi. Evet.
600 üye 14 meclis üyesi seçecek.
Evet, evet, evet.
14 meclis üyesi yönetim kurulu.
Yönetimi seçecek. 5 kişilik yönetim kurulu seçecek.
Tamam.
Şimdi Başkan Bey burada
Yönetim kurulu da, pardon. Yönetim kurulu da içinden bir yönetim kurulu başkanı seçecek. Seçim şekli bu.
600 üye derken yani bizde üye mecburiyeti olmadığı için genelde bütün borsayı ilgilendiren ticari ilişkiler üyeymiş gibi haklara sahip. Üye olma mecburiyeti yok yani.
Evet arkadaşlar, başka soru sormak isteyen var mı?
Sayın Başkan, bildiğim kadarıyla 2005 yılından beri görevi sürdürüyorsunuz.
Evet.
Geçen süreçte yapamadım, aklımda şu kaldı, yeni dönemde bunu yapmak istiyorum dediğiniz ne var?
Şimdi şöyle, bizim son 5 yıldan beri yapmaya çalıştığımız bir şey var. Denizli'de olması gereken lisans depolukla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Şunu gördük ki hep beraber hem Denizli hem ülke olarak, hatta dünya olarak gördük. Bu pandemi biz bir şey öğretti. Yani tarımın ve gıdanın ne kadar kıymetli olduğunu öğretti. Bunsuz olmayacağını öğretti. Onun için bir de şu vardı. Son işte Ukrayna ve Rusya savaşı bir daha bir şey gösterdi. Ürünlerimizi sağlıklı nasıl depolayabiliriz? Biz hep bunu, onun için 5 seneden beri çalıştığımız şey buydu. Yani her sene sıfır stokla yeni üretimi geçmemeliyiz. Onun için bizim hedefimiz şu, denizde ve ülkede üretilen bu lisans depocuklar çoğalması gerekiyor. Ülkenin rahat etmesi için ülkenin en az %20, %30 stokla buğdayda, arpada, mısırda, yani zaruri olan, ihtiyacı olan ürünlerimize diğer yeni sezona en az %20, %30 stokla geçmemiz gerekiyor. Böyle olursa halkımız, bütün Stoktan kurtulmuş oluruz. Yani enflasyonun büyük ciddi anlamda faydası olur. Ve bunun lisans depoculuğu bu şehirde inşallah yapacağız ve bunu aşağı yukarı bitirdik. İki bölgemizde denizi tamamen kapsayan, daha evvel biz bir bölgemizde yapacaktık ama buna iki bölgemizde denizi tüm 1 milyon 50 bin nüfusa, yani 360 köyü kapsayan şekilde bir merkez depo dediğimiz Cankurtaran kısmında yapacağız. İki Çivril'de, Çivril, Baklan, işte Çal, bu ovaların kapsayan bu anlamda bir tarafta 20 bin tonluk, bir tarafta 25 bin tonluk iki silo yapılacak. İnşallah bu tarıma büyük katkısı olur diye düşünüyoruz. Tabii bunun yanı sıra bizim olması gereken, bakın burada hep beraber işte biraz evvel şunu söyledim. Gıda çok kıymetli bir ürün bundan sonra. Hep beraber yaşıyoruz, göreceğiz, görüyoruz. Gıdaya sağlıklı şekilde büyütmemiz gerekiyor. Özellikle gıda Denizli'de ciddi anlamda büyüyor. Fakat bir arada değil. Hepsi mahallelerde, farklı farklı yerlerde. Bunların içinden büyüklerini alıp bir arada toplayıp işte gıda OSB gibi, İHSAS gibi, sanayi bölgesi gibi bir arada toplamamız gerekiyor. Bunu da bir seneden, hatta iki seneden bu tarafa çalışıyoruz. Onu da son bir tarafa artık elle tutulur bir hale getirdik. Burada ikisini de hem lisans depoculuğa hem bu gıda ile ilgili konuya Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız büyük destek veriyor. Bu lisans depoculuğun alt yatırımına Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan üstlendi, o veriyor. Şunun için, tüm köyleri ilgilendirdiği için, tüm çiftçileri ilgilendirdiği için o destek veriyor. Şimdi gıda bölgesini de yine projesini onlar yapıyor. Biz belirli bir yer belirledik. O bölgede inşallah sizler de göreceksiniz. Hep beraber en kısa zamanda gıdacıları bir yer toplamak istiyoruz. Bu bizim Deniz Ticaret Borsası olarak Denizli ilgilenen ana hedeflerimizdendi. Diğer türlü yapmamız icap eden şeyleri biz sürekli yapıyoruz. Yani tohumculuk konuşuyorduk zaman zaman ama onda da bir yere geldik. Bakın tohumculukta bizim sektörümüz bir tane meslek kuruluşumuz leblebici ve kuru yemişçiler. Leblebicilerin baktığımızda ciddi anlamda yerel nohut ihtiyacımız vardı. Bu anlamda yine 5 yıldan beri tohumculuk çalışmamız devam ediyordu. Bu tohumculuk çalışmasında geçen sene bir tane lisansına bakanlığa sunduk. İnşallah bu sene onun ekimi yapılacak ve bu sene yine de tekraren içinden 3 tane de ürün Tüm işte meclis üyelerimizle beraber içinden seçildi. Bunu da yine bakanlığa sunulacak. Bir tane mi kabul edilir, iki tane mi bilemiyorum. Şimdi bunun yanı sıra bu tohumculuk bu devam ederken yine inşallah Denizli bundan sonra ceviziyle anılır. Bakın kekikle anılıyor Denizli. Kırsal yerlerimizde önceleri nohut tarlalarımızda şimdi kekik var. Tütün tarlalarımızda kekik var. Yani buradan güney kadar olan, bu Gözler ve güney kadar olan, hatta Tavas'ın kırsal kesiminde, Acıpayam'ın kırsal kesiminde Türkiye'nin %80 kekiği Denizli üretiliyor. Şimdi bunun gibi cevizi de bu 19 ilçemize dağıttık ceviz. 5 seneden beri dağıtıyoruz. Bu 500 bin fidan dağıttık. Bizim projemiz 5 yılda 500 bin fidandı. Bunu bitirdik ama yine de talep olduğu sürece biz bunu devam ediyoruz. Bu sene yine devam ediyoruz. Tarım İl Müdürlüğü, ilçe müdürlükleriyle beraber ve Büyükşehir bunu ciddi anlamda destek veriyor. Onlar da dağıtımında ve organizasyonunda destek veriyorlar. Yani şu bizim hedefimiz, borsanın görevi şudur: alıcıyla satıcıyı bir araya getirmektir ama satıcıyı meydana getirmektir bizim görevimiz. Burada işte nohuda destek verip, cevize destek verip, çeşit kekiği destek verip, çeşitli ürünlere burada borsada alınıp satılması sağlamaktır. Onun için ben burada hepiniz huzurunda şimdiye kadar 4 yılda bize son 4 yılda hizmet veren meclis üyelerimize hepsini teşekkür ederim sizlerin huzurunda. Bize yönetim olarak kayıtsız destek verdiler. Hep beraber yönetim olarak da biz bunlara göğüslemeye çalıştık. İnşallah bundan sonra bu kalan kısımları, bu konuştuğumuz kısımlarında bir an evvel hayata geçirmek. Yani bizim en bu yapılabilir bir kısmı kalmıştı. Son bunları hayata geçirmemizle ilgili bir kısmını ihale verdik. Bir kısmı işte gündemimize 18'i yapılıyor. İşte bakanlıkla konuşmalarımız devam ediyor. Yani bunları sonuçlandırmamız bu 1 Ekim'den sonraki yönetimden biz bunlar devam edeceğiz. Meclisiyle, yönetimiyle devam edeceğiz inşallah. Denizli'ye ve tüm sektörlerimize, tarımla ilgili, gıda ile ilgili sektörlerimize ve çiftçilerle ilgili herkese hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkürler başkanım. Hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ederiz beyler.
Başkanım beraber bir görüntü alabilir miyiz? Şu ayakta.
Tabii gel.
Geri mi?
Fotoğraf aldım.